Evet. Hepinize merhaba. Bugün Departed Away'e 3. bölümündeyiz. Bugün video biter mi? Yani bu artık oyun serisi biter mi bilmiyorum ama bu kızlardan zaten kaçıyla şimdi tanıştık? Bir bununla tanıştık, bir de bununla. Geri ikisiyle tanışacağız. Artık hangi kulübü seçelim bilmiyorum. İşte oyuna kaldığımız yerden devam ettiğimiz zaman işte bu süreçte belirleriz. İlk olarak iki şeyi dile getirmek istiyorum. Birincisi, oyunu bir Türk yapmış. Ve benim bundan haberim yoktu. Şimdi şey olurken, oyun açılırken introsunda gördüm. İkincisi de oyunda Türkçe çeviri varmış. Bunu bilmiyordum. Bunu Departed Away'in ikinci bölümünü yaptığım zaman yorumlara birisi yazmış. İşte Türkçe çeviri olduğunu. Bunu bilmiyordum. Yani bu zamana kadar boşuna çevirmişim. Gerçekten hani özür dilerim. Bunu bilmiyordum. Benim aptallığım. O zaman kaldığımız yerden devam edelim. En son nerede kalmıştık? Bedroom Night'ta kalmıştık. Değil mi? Aynen. Oh be. Şimdi çok daha mutluyum. Yaz tatiline daha çok var. O zamana kadar nasıl dayanabilirim ki? Biraz oyun oynayayım da kafam dağılsın diyor. Tamam. Hangi oyun oynasam acaba? Doki Doki Club. Aa, Doki Doki Club. Çok sevimli bir görsel romana benziyor. 2D kızlarla anlaşmak daha kolay. En azından bu oyunda kendime bir arkadaş bulabilirim. Şimdi gerçekten bunu oynamayacağız değil mi? Copyright sistemi falan şimdi Doki Doki'den şey yemeyin yani. Telif yemeyin. Kulüp başkanları çok tatlı birine benziyor. <laughs> Hemen indireyim bu oyunu. Biraz oynadıktan sonra uyurum zaten. Aynen aynen, çok tatlılar. Özellikle birisi var. Ne oluyor lan? <clears throat> Bu kim? Aa, babamız. Ben de babamız olduğunu düşünüyordum. Sadece söylemedim. Conan, uyudun mu? Daha hikaye anlatmamıştım ama. Geçen haftaki hikayemizin devamı. Nasıl yani? Babamız bize gelip hikaye mi anlatıyor abi? Biz kaç yaşındayız? Liseye gitmiyor muyuz? Ha, hayır, daha uyumadım. Hikayenin devamını dinlemek ister misin? Bize şimdi gerçekten seçenek mi verecek? Abi seçenek ver bize. Ne oluyor? Ah, her tarafım ağrıyor. Bizim karakter gene sesler çıkarmaya başladı. Dün hiç güzel uyuyamadım. Ah lan. Geceye kadar, çünkü sabaha kadar Doki Doki oynadık değil mi? Sabaha kadar Yuri falan, Monika. Korkunç bir deneyimdi. Ne deneyimdi oğlum?
Şeyden bahsediyor galiba. O müzik kulübünden bahsediyor. Gerçekten evet. Korkunç bir deneyimdi. Conan uyandın mı? Hadi kalk, kahvaltı hazır. Tamam anne, geliyorum. Oğlum iyi ki Türkçe çeviri gerçekten varmış. O Türkçe çeviri olduğunu bana söyleyen kişi gerçekten çok teşekkür ederim ona yani. Mesela video çekeceğim ya. Diyorum ki oğlum video çekeceğim de hani gene çevireceğim edeceğim falan çok hani saçma salak hatalar yapacağım diye böyle korkuyordum. Bir de çevirirken şunu fark ettim editlerken videoyu. Mesela diyelim çeviriyorum. Çevirmeden önce diye saçma salak böyle bir 10 saniye bekliyorum. Editlerken dedim ki ulan ne kadar sinir bozucuymuş hani ulan videoyu ben bile adam akıllı izlemem. Zaten 10 izleme almış. Normalde o 20 oluyordu. Ya 10 kişi zaten bakmış yani demiş ki olmaz demiş. Neyse boş yapmaya devam etmeyelim. İyi misin Conan? Dünden daha soluk gözüküyorsun. İyiyim. Sadece daha okula alışamadım henüz. Akşam uyumak yerine oyun oynuyorsun. Sonra uykunu alamadığın için tüm gün kendini yorgun hissediyorsun. Yani bunun oyunu oynamakla ne alakası var? <laughs> Her seferinde dönüp dolaşıp bu konuya getiriyorsun. Çok oyun oynama, çok oyun oynama. Başka seçeneğim yok ki anne. Tek sevdiğim şey bu oyunlar. Şurada niye kalp var? Bu sefer ilk defa var galiba bu kalp. Ya da var mıydı önceden? Neyse. Hadi yemeğini ye. Bu senin, ben senin iyiliğin için diyorum. Tamam. Biliyorum anne. Özür dilerim. Bu aralar insanlarla pek iyi anlaşamıyorum. Belki doğru kişiyle henüz karşılaşmamışsındır. Herkes herkesle çok iyi anlaşacak diye bir kural yok. Sen de biliyorsun. Evet. Ben çıkıyorum. Niye biz bu kadar soğuk davranıyoruz? Haklısın falan deme. Ben çıkıyorum direkt. Beslenmeni unutma. Kalın giyin. Hava soğuk. Aa, tamam anne. Dışarıda kar falan mı yağacak şimdi de? Yo, direkt buraları geçiyoruz zaten bu sefer. Nedense. Ya bununla her zaman karşılaşacak mıyız biz gerçekten de? Ben de seni bekliyordum yeni çocuk. Merhaba Yuji. Bizim karakter de şu kekelemeyi bırakması lazım. Bana başkan diye hitap etmeni söylemiştim. Allah Allah, sana ne lan Mr. President. Neyse. Duyduğuma göre Veronica'yı kızdırmışsın. Veronica senin manitan mı? Eyvah bu arada. Galiba bu biraz sinirlendi bize. Müzik delisi hak ettiğini bulmuş. Böyle bir şey yapacağını hiç düşünmemiştim yeni çocuk. Bizi tebrik mi ediyor? Başkan yeni çocukla konuşuyor. Sınıftan birisiyle konuşuyor. Artık benim bunu demeyi bırakmam lazım. Zaten görüyorsunuz. Veronica'nın notlarına kan bulaştıran çocuk. Çok iğrenç birisi ne? Ama ilk başta seni sıkıcı biri sanmıştım ama ilginç birisin yeni çocuk. Ama ortalığı çok fazla karıştırmazsan iyi edersin. Aa, bizi şey yapıyor. Bize gülümsüyor, sırıtıyor. Bizi sevdi galiba, hani şey olarak değil. O anlamda değil yani. Birazdan öğretmen gelir, yerine geç hadi.
Bayan Daisy. Ben şey istiyorum ya, o matematik hocasını. Artık dersimize başlayalım çocuklar. Bugünkü konumuz İngilizce, duygular. Duygularınızı açıkça belli etmeniz ve kendinizi ifade etmeniz çok önemli canlarım. Vay, hoca çok şeymiş, yufka yürekliymiş. Eğer yurt dışında çıkarsanız oradaki insanlarla güzel iletişim kurmalısınız. Burası, bu hikaye zaten Japonya'da mı geçiyor zaten? Bu ders herkes kendi düşünceleriyle ilgili bir paragraf yazacak. Tamam. İstediğiniz şeyi yazabilirsiniz. Tamamen İngilizce yazın. İsterseniz gününüzü anlatabilirsiniz. Sevdiğiniz bir yemeğin tarifini yazabilirsiniz. Sizden tek istediğim kendinizi güzelce ifade etmeniz. Tamam mı canlarım? Hadi kağıtlarınızı dağıtıyorum. Güzel yazın. Siz nasıl isterseniz öğretmenim. Gerçekten şimdi bir şey yazacak mıyız bu arada? Herkes kendi kağıdını verdi mi? Aa, zaten tam yazılmış. Aa, burada da zaten gramer dersleri falan var. Tamam. Herkes yani bunu tekrar şey yapmışım sen. Evet hocam, bütün kağıtları topladım. O zaman teneffüse çıkabilirsiniz. Çok fazla koşup yorulmayın. Conan, yanıma gelebilir misin tatlım? Sana bir şeyler söylemek istiyorum. Peki öğretmenim. Bizim galiba bayağı üzücü bir şeyimiz gör. Ben çok yaşlı bir hoca bekliyordum bu arada. Hani piksel olarak uzaktan çok yaşlı gözüküyordu. Merhaba hocam. Merhaba tatlım. Endişelenme, kötü bir şey söylemeyecektim. Hocam sigara içiyorsunuz. Yazdıklarını okudum. Biraz ilginç bir yazı. Duygularını ve düşüncelerini çok güzel ifade etmişsin. Sağ olun öğretmenim. Ama ne? Yazdıkların çok karamsar. Yaşadığın kötü bir olay varsa bana söyleyebilirsin tatlım. Evet, karamsar şey yapmışız. Kötü bir olay mı? Yani anlatmak istediğin bir şey varsa dinliyorum. Şey, aslında var. Uzun zamandan beri unuttuğum bir anı. Tekrar hatırlamaya başladım. İlk başta çok tuhaftı. Sanki bu anı bana ait değil gibiydi. Ama sonra hatırladıkça bana ait olduğunu anladım. Bazen kabuslarımda diyecektim lan. Kabuslarımda görüyorum. <laughs> Ah tatlım, ne tarz bir anı? Ne oluyor lan? Pirates in the Caribbean. Çok küçüktüm. Korsan olduğumu hayal edip rol yapıyordum. En iyi yardımcım da Happy'ydi. Unutmuşum. Çok uzun zaman önce bir köpeğim vardı. Ne kadar şirin. Ama bir korsanın kılıca ihtiyacı olur. Yoksa köyleri nasıl yağmalayabilirdim? Sonra babamın malzeme dolabını karıştırıp kendime bir kılıç yapmaya karar verdim. Malzeme dolabına bakarken bir kutu fark ettim. Aynı hazine sandığına benziyordu. İyi bir korsanın hazine sandığı olmalı diye düşünmüştüm ama çok yukarıdaydı. Boyum yetmiyordu. Sonra gidip bir sandalye çektim. Sandalyeye çıktım ama hala zar zor yetişebiliyordum. Tam hazine sandığına ulaşmıştım ki kaza oldu. Bir anda yüksekten düştüm. Babam genellikle benimle konuşmaz ama o gün bana çok fazla kızmıştı.
Daha sonra kendimi hastanede uyanmış bulduğumu hatırlıyorum. Ama doktorlar nasıl bu kadar fazla yaralandığımı anlayamamıştı. Çünkü küçük bir düşmeyle bu kadar fazla yaranın olmayacağını söylediler. Olamayacağını söylediler. Bizi dövdü mü lan acaba? Bir şey diyeceğim. Niye şu duman hala burada ki zaten şey... Hani ha tamam bu şey. Çok üzücü bir anıymış tatlım. Şimdi neden o tarz şeyler yazdığın belli oldu. Bir gün aileni çağırabilir misin? Onlarla da konuşmak istiyorum. Tamam mı canım benim? Tamam hocam. Hadi şimdi gidebilirsin. Yine bir şeye ihtiyacın olursa söylersin. Sağ olun hocam. Tamamdır. Teşekkürler. Gidebilir miyim artık? Bugün Laura'yı hiç görmedim. İyi ya. Bence bu arada Laura gerçekten bizim kafamızın içinde ya. Yani çünkü hani normal insanlarla konuştuğumuz zaman hiçbir şey olmuyor böyle başkalarıyla konuştuğumuz zaman. Sadece yalnız olduğumuz zaman onu görüyoruz. Ha siktir, az önce ne oldu öyle? Oğlum Türkçe çeviri çok iyiymiş. Merhaba. Hava ne kadar güzel değil mi? Birlikte Luna Park'a gitmek ister misin? Sen nereden çıktın böyle? Luna Park mı? Seninle hiçbir yere gitmem. Başıma onca iş açtıktan sonra ona utanmadan hala Luna Park diyorsun. Ben senin iyiliğin için diyorum. Baksana şu yazdıklarına. Kendimi güvensiz hissediyorum. Sanki okul gezisinde unutulmuş gibi. Üzerimde taşıdığım bir yük var ama atamıyorum. Duygularımı ve en derin düşüncelerimi ifade etmekten korkuyorum. Korku. Çok duygulandım. Bu arada bu bizim yazdığımız şeyleri nasıl biliyor? O kadar güzel yazmışsın ki keşke benim de böyle rahat konuşabilseydin. Keşke benimle de böyle rahat konuşabilseydin diyor. Hislerini neden bana anlatmıyorsun? Ben seni dinlerim. O kağıdı nereden buldun? Yoksa öğretmenler odasından mı çaldın? Bak işte. Bir şekilde biliyor yani. Bizim aklımızda bence. Bayan Daisy'den rica ettim. Kendi kağıdıma bakıyordum. O sırada senin kağıdını da yerde buldum. Allah Allah. Başkalarının yazdıklarına izinsiz bakmak çok kaba bir davranış. Kağıdımı geri ver. Yahu biz bunu mu diyoruz buna yani gerçekten yani bizi takip eden, kaç kere hani başımızdan kovsak da bizi bırakmayan birisine kaba davranışın ne olduğunu mu anlatıyoruz yani? Yazdıklarım bende kalsa olmaz mı? Ya bırak abi, yani onda kalsa ne olacak, kalmasa ne olacak? İyi tamam senin olsun ama bir şartım var. Yazdıklarımı asla kimseye gösterme. Aa, bak ne kadar da mutlu oldu. Merak etme, senin yazdıklarını kimseyle paylaşmam. Sağ ol. Paylaşma gerçekten ha ama. Luna Park'a gidiyor muyuz? Yeni açılmış. Orayı görmeyi çok istiyorum. Ya bari gidelim bu arada ya. Neden bana öyle bakıyorsun? O şekilde bakınca erkek kardeşimi andırıyorsun bana. Çok inatçı bir çocuk. Erkek kardeşin olduğunu bilmiyordum. Hiç bahsetmedim mi? Bir gün ikinizi tanıştırayım. Çok iyi anlaşırsınız. Aman kalsın. Senden bir tane daha olduğunu hayal edemiyorum. Ne yapıyoruz? Soruma hala cevap vermedin. Luna Park, Luna Park.
Ne oluyor? İlk önce eve gidip kıyafetlerimi değiştirmem lazım. Sen önden git, olur mu? Bu şekilde okulu direkt bitirdik mi biz? Günü. Tamam, seni orada beklerim. Bitti lan gerçekten. Manyak kız gittiğine göre arkadaş bulmak için şansımı yine deneyebilirim. Bu sefer inanıyorum. Her şey farklı olacak. Aa! Ulan bunu bari biz yapmayaydık ya. Ne? Biraz Laura'ya üzülmeye başladım nedense şu anda. Hani. Ama neyse, boşver ya. Kulübe <laughs> katılak. Bazen kendimi bir döngüye sıkışmış gibi hissediyorum. Acaba neden yani? Ya, monoton bir gün yaşıyoruz oğlum. Biraz yürüyüş yap. Dışarıya çık. Sürekli kulüplere gidip arkadaş edinmeye çalışıyorum ama acaba bütün bu uğraşım boşuna mı? Galiba öyle. Neyse, bulacağız bulacağız sana. En iyisi denemeye devam etmek. Hadi. Hadi bakalım. Hadi bari şey yapalım ya. Kitap kulübü. Yüzme kulübüne aslında ilk önce şey yapmayı düşünüyordum ama sırayla şöyle gittik. Böyle gidelim bari, hani şey olmasın. Ne oluyor lan? Titriyor. Merhaba, Edebiyat kulübü burası mı? Bu Yuri mi? Evet, evet burası. Hitomi. Peki. Nasıl gidiyor? Ne? Aa, bu sefer bizimkisi böyle bir naber çekti. Kitap falan mı okuyorsunuz? Bizim karakter var ya, titrek titrek konuşuyor. Evet. Aha. Bilgi alabilir miyim? Ne hakkında? Burada her yerde bilgi vardır da. Bu Trabzonlu mu? He he. Kulüp ile ilgili, kitaplar ile ilgili, seninle ilgili. Ya bir şey diyeceğim. Ben artık çok sıkıldım şu şeyle. Direkt seninle ilgili yapacağım. Seninle ilgili. Ne tarz kitaplar seversin? Aslında çok fazla okuyorum. Biraz utanç verici. O yüzden her tarz kitabı severim yani. Dostoyevski'nin kitapları çok güzel oluyor. <laughs> Aa, seni edebi şey. Bence Dostoyevski biraz sıkıcı. Ben pek odaklanamıyorum. Öyledir evet. Biliyor musun aslında ne? Dur ama dur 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 dur. Niye çok fazla şey yaptın? Bir şey diyeceğim, bu kendi kendine geçiyor bu arada şu anda. Bir Allah aşkına durur musun? Hah, özür dilerim canını sıktıysam. Kitaplar hakkında saatlerce konuşabilirim. Sanırım bu yüzden kimse kulübe katılmıyor. Oğlum bir şey diyeceğim, bu kulübü yani bu kulüpler niye gerçekten bomboş böyle, üye sayısı sıfır?
Hayır hayır, önemli değil. Dediklerin çoğunu anlamasam da. Sevdiğin şeyler hakkında konuşmak kötü bir şey değil. Japon kız bize estağfurullah mı diyor? O senin teveccühünüzdür. Oğlum bir şey diyeceğim. Bu Türkçe çeviri troll lan galiba. <laughs> Ben seni daha önce de görmüştüm. Bay Davis'in sınıfına doğru koşuyordun. Koşarak yanımdan geçtin ama gözlerin bana değmedi. Yani beni fark etmedin. Cidden mi? Özür dilerim, seni görmemiştim. Çok acelem vardı. Derse geç kalmıştım. Önemli değil. Sadece matematik dersine koşarak gitmem biraz absürt geldi. Neden ki diyelim? Çünkü Bay Davis zaten hep geç geliyor. Boşuna kendini hırpalamışsın. O hoca cidden sinirimi bozuyor. Burnunun ucunu görmekten bile aciz. Aa, ne oluyor lan? Sinirini bozan ne? Hep derse geç geliyor. Bizi bekletiyor. Zaten matematik dersleri de çok sıkıcı. Yine de bütün bu sebepler ondan nefret etmeye yeterli değil bence. Başka bir sebep daha var mı yoksa? Şey, sınavları hep zor oluyor. Onun yüzünden çok çalışmaktan kitap okuyamıyorum. Aptal Davis, aptal. Bak, hocayı ispikleriz ha falan. Yok, şaka yapıyorum. Bakalım. En sevdiğin kitap karakteri kim var? En sevdiğin mevsim ne? Bir konuda bana yardım edebilir misin? Bence kitaplardan biraz daha devam edelim hani. Bir konuda bana yardım isteyip durmayalım. Konuyu değiştirelim. En sevdiğin kitap karakteri kim? Gregor Samsa. O kim? Neden? Çünkü bana belki biraz tuhaf gelebilir ama kendimi hatırlatıyor. Ben de Gregor gibi hissediyorum. Kimse beni anlayamıyormuş gibi geliyor. Ve sanki herkes üzerime basmak istiyormuş gibi. Ne dediğini pek anlamadım. O kitabı okumamıştım. Gönderme mi yaptın? Boş ver. Tamam. Tamam, boş verdim. Bir konuda bana yardım edebilir misin? Bizim karakter illa ki bu soruyu soracak bu arada. Ya tamam, bizim seçeneğimizin hiç önemi yok. Sor. Hangi konuda? Bana takıntılı olan bir kız var. Takıntılı mı? Yoksa senden mi hoşlanıyor? Ne kadar romantik. Abi bu da aynı o şey gibi ya. Müzikçi gibi. Hatırlıyor musunuz? Biz dedik ya hani bizim peşimizde bir tane kız var hani sürekli bize takıntılı. O da demişti. Aa, ne kadar ilham verici. Bu da aynı onun gibi. Bununla ilgili bir hikaye yazabilirim. Ah, bütün sahneler aklımda canlandı bile. Abi bir şey diyeceğim. Bu gerçekten birisi... Sen de var ya birisine benziyorsun neyse. Öhüm. Hayır. Evet ama şey beni rahatsız ediyor. Aşık olmaktan mı korkuyorsun? Aynı hikayeden fırlamış gibi. Çok tatlı. Neyse, boş ver. Abi işte sormayacaktın. Hata yani sende. Biliyor musun, kütüphanede çok güzel bir şiir kitabı buldum. Peki ya müzik niye değişti bir anda? En çok okuduğum kitap o sayılır.
Biraz korkuyorum. Zaten saat de geç. Herkes uyudu. Eğer bağırırsam bütün aileyi uyandırırım. Yazarının kim olduğunu bilmiyorum ama şiirleri beni derinden etkiliyor. Birisi elle yazmış ve buraya bırakmış. Bütün şiirlerini ezbere biliyorum. Mesela şu şiiri çok güzel. Küçüktüm, kayboldum dünyada. Saklandım duvarın arkasına. Farkındaydım, yalnızdım tek başıma. Kaptırdım kendimi bu sahte diyarda. Tanımak istedim insanları ve duyguları. Öğrendim yere düşüp tekrar kalkmayı. Ve bir daha hiç ağlamamayı. Çözemedim yine de içimdeki karmaşayı. Kaldım aynı noktada. Batıyorum sessiz boşlukta. Bana zevk veren tek şey birbirine karışan renkler ufukta. Duracak yerim yoksa, kimse beni tanımıyorsa, nereye kadar gidebilirim hiç dinlenmeden bir bucakta? Ateş gibi yanıyorum, karanlıkta bitip tükenen. Uzaktan kendimi izliyorum, ben değilim sanki gülümseyen. Anlatmak istedim derdimi, dilimde iğne boğazımda diken. Nasıl bulabilirim kendimi, insanlığımı yitirirken? Vay, bu arada gerçekten güzeldi aslında. Çok güzeldi. Bak bizim karakter de dedi. Gerçekten kimin yazdığı belli değil mi? Hayır. Yazanı çok aradım ama hiçbir ipucu bulamadım. Şu yazılara bir bakabilir miyim? Tabii ki. İlginç bir kitap. Ne oluyor lan? Bu sesler de ne böyle? Yoksa yine mi siz? Sen burada bekle. Ben gidip şu çifti uyarayım. Her seferinde buraya gelip kötü şeyler yapıyorlar. Ne? Bu arada ismin ne? Conan. Tanıştığıma memnun oldum. Benim ismim de Hitomi. Hemen geliyorum. Aa, burada kütüphane, neyse. Tamam, ben beklerim. Hitomi gelene kadar şu şiirlere bakayım. Ne oluyor lan? Biz kötü bir şey yapmadık değil mi? R mı? R. Bir şey olacak. Bir şey olacak. Ha. Ya da şimdi olacak. Ha. Tamam. Yazarın ismi bu olmalı. Şiirin içine saklamış. Sonraki sayfa. Abi bir şey olacak. Tamam, bir şey olacak. Normalde kulaklığı çıkartmam. Zaten duyuyorum sesini ama hani aile üyelerini uyandırmak istemem.
Arthur. Oğlum kulaklığı çıkartsam bile yine sesini iyi duyuyorum. Aa, matematik öğretmeni. Nerede kaldı? Hemen geleceğim demişti. Hala şu çiftle kavga ediyor galiba. Belki de matematik öğretmeni bu şiirleri yazmamıştır. Sonuçta Arthur Vasili isminde birçok kişi olabilir. Gidip Bay Davis'e sorsam mı? Beklemeyeyim mi ama onu? Onu beklemezsem kızmaz mı gitti diye. Neyse gidelim. Tek seçenek o çünkü. En iyisi gidip kendisine sorayım. Eğer gerçekten o ise Hitomi çok sevinecek. Hehehehe. Hay Allah'ım ya. Merhaba öğretmenim. Müsait misiniz? Evet Conan. Aklına takılan bir matematik sorusu mu vardı? Hayır hayır. Başka bir şey hakkında bir soru soracaktım. Ne hakkında? Bana borsa tavsiyesi mi istiyorsun? Borsadan anlasaydım zaten öğretmen olmazdım. Hayır. Acaba siz edebiyat kulübünde miydiniz? Evet ama bu yıllar önceydi. Sen nereden biliyorsun bunu? Şiir kitabınızı buldum. Olamaz. Ben onu saklamıştım. Bu konudan herhangi birisine bahsedersen seni sınıfta bırakırım. Anlatıyor musun? Anlıyor musun? Aa, ne oluyor lan bir anda? Hocam yapmayın. Ahem. Birazcık sinirleniş olabilirim. Sinirlenmiş olabilirim. Bu sefer benim hatam yok bak. Sinirleniş olabilirim. O kendisi yapmış. Kusura bakma Conan. Hocam kusura baktım bu arada. Şimdi öyle gülümseme bana bak. Şimdi öyle sinir etme beni. Bak o şiirleri benim yazdığımı kimseye söyleme. Tamam mı? Tamam hocam söylemem. Niye sinirlisiniz anlıyorum da. Ama çok güzel yazıyorsunuz. Neden? O şiirleri benim yazdığımı kimseye söyleme dedim sana. Hocam çok güzel şiirler yazıyorsun. Bu arada hakikaten çok güzel şiirler yazıyor adam yani. Niye şey yaptın? Anlayamayacağın şeylere burnunu sokma küçük böcek. Aa! Hocam sizi çok yanlış tanımışım ben. Lütfen Conan. Tamam söylemeyiz ya. Sıkıntı yok. Ser veririm sır vermem. Lütfen bu konudan hiç kimseye bahsetme. Defteri nerede bulmuştun? Aslında tam olarak ben bulmadım. Hitomi kitaplıkta bulmuş. Demek şiirlerim bunca zaman ondaydı. Ben de her yerde arıyordum. Şu an defter sende mi? Hayır, kütüphanede bırakmıştım. Peki, kimseye söylemediğin sürece sıkıntı yok. Defteri bana getirebilir misin?
Siz nasıl isterseniz. Bu arada gizli şifremi nasıl çözdün? Daha önce kimse çözememişti. Bilmiyorum, bir anda kelimeler arasında bir bağlantı olduğunu fark ettim. Daha sonra baş harflerinizi birleştirip isminizi buldum. Oldukça zekisin, aferin. Benim biraz işim var. Üst sınıfların sınav kağıtlarını kontrol edeceğim. Ben bu okumayı bitirene kadar defteri getir. Anlaştık mı? Sonra da senin problemini konuşuruz. Tamamdır öğretmenim. İyi günler. Sen ne cüretle? Ne oluyor? Defteri parçalamışsın. Abi biz yapmadık ya. Ama ben yapmadım, yemin ederim. Ne demek ben yapmadım? Kitabı en son sana vermiştim. En sevdiğim şiirlerimi parçalamışsın. Senin gibi insanların bana zorbalık yapmasından bıktım artık. Hepiniz aynısınız. Şşş, şşş, sessiz ol, kütüphanede bağırılmaz. Lütfen beni dinle, açıklayayım. Hayır diye bağırıyor, tamam. Ben kitabı burada bırakmıştım. Evet, parçalayıp buraya atmışsın. Hepsini tek tek topladım. <laughs> İnek dört göz, sana ayıracak vaktim yok. Ezik yok, öyle demeyelim. Ben bıraktığımda defter sağlamdı. Yalan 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 yalan. Siz hep böyle yapıyorsunuz. Kulübüme gelip gözlüklerime ve benimle dalga geçiyorsunuz. Yok, geçmedim ki şu anda gözlükleri. Aa, gözlüğün kırılmış lan galiba. Önemsiz bir defter demeyelim ama. Tamam, ben yaptı. Abi bir şey diyeceğim. İkisi de iki ucu boklu değnek. Yapacak bir şey yok. Ben asla yani öyle bir şey yapmam. Sen takıntılı bir insansın. Asosyalsin ve kimseyle doğru düzgün konuşamıyorsun. Bu yüzden herkes kulübünle dalga geçiyor. Kendi hayal dünyanda yaşıyorsun ama gerçekler bildiğinden daha zor. Kimse seni ve kitaplarını umursamıyor. Birazcık hayal dünyadan çıkıp gerçek insanlarla iletişim kuramaz mısın? Zavallısın. Oğlum bu karakter... Bir şey diyeceğim, ben sadece bir kez bir hit yapmak istemiştim. Ne oldu oğlum? Öldürdük mü kızı? Has siktir. Kız kayboldu. Hemen buradan gitsem iyi olur. Oğlum ne oldu lan? Hitomi'yi eleştir... Bir şey diyeceğim. Eyvah. Şu arkadaş hasta mı? Covid falan mı? Hey yeni çocuk, nereye gidiyorsun böyle? Seninle konuşmamız gereken şeyler var. Hadi dışarıda konuşalım. Eyvah. Senin derdin ne? Bir daha okulda olay çıkartırsan, eyvah. Başına buyruk davranırsan böyle olur. Bir daha hiçbir kulübe zarar verme. Anlıyor musun? Oo.
Sana ne oldu böyle? Kavga mı ettin yoksa? Ben odama çıkıyorum. Dur bekle, yüzündeki bu morluklar ne? Kim yaptı bunu sana? Takılıp düştüm sadece. Rahat bırakır mısın biraz? Bir çift. Konu çorap değil. Ne? Ne alaka lan? Artık dayanamıyorum. Artık dayanamıyorum. Artık dayanamıyorum. Yine de yarın şansımı son kez denemek istiyorum. Ve evet, burada videoyu bitirelim artık. Şöyle oyunu kaydet. Bedroom Night. Aynen. Vay be, biraz üzüldüm bizim karaktere ve olan şeylere. Yani olaya bak lan. Damn. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşürüz.